Bir izleyelim. Ne oluyor lan? Sarı oldu. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Treasure'in 직진 şarkısının direkt visual filmini izleyeceğiz. Şarkısı herhalde yani, ne bileyim. <laughs> Böyle pat diye falan çıktı bir anda. Çünkü bayağı da var diye biliyorum çünkü. Hani albümün çıkışına falan böyle. Aa, bir anda geldi, hiç düşünmüyordum aslında. Ben biraz daha sonra falan yayarlar diye düşünüyordum ama yani part part falan yayacaklar anlaşıldı yani. Direkt geçelim izleyelim bakalım. Ay, biraz heyecan var. Daha fazla Treasure'la ilgili video istiyorsanız videoyu beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz ayrıca. Eğer kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go, geçelim. <clears throat> Oho. Bir baştan bir aşağı bir izleyelim. Ne oluyor lan? Sarı oldu. Çocuklar bu arada. Uuu. Ay, beat var ya, acımayacağız yok edeceğiz diyor. Tam böyle Y G beat abi. Çocuklar bu arada çok erkeksi durmuş. Şundan dolayı biraz daha böyle siyah bürünmüşler. Orijinal falan halde durdukları için bana biraz öyle geldi. Tekrar baştan bakalım. Ay adam. Adamı zaten bu saç hali biraz daha dağınık falan daha iyi bence. Jungkook'da çok iyi gözüküyor. Anlaşmış. Alnı kapalı çok güzel yakışıyor bu arada. Alnı açık da hiç fark etmiyor. İşte fena. Çocuklar fena ya. Ay şu hallere bakar mısın? Dur lan, geri al. Biraz daha böyle sportif falan takılmışlar. Geçenlerde bir şey demişlerdi. Yarış konsepti falan olacak sanırım demişlerdi. Uf, bir çok iyi giriyor yalnız ha. Garaj önünde falan var zaten. Okey, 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 okey. Güzel duruyor bu arada. Beat falan bayağı iyi ya. Aa, bu ama şey böyle hani sadece görsel, M V'yle falan hiç alakası yok yani. Ondan dolayı tam olarak hani şu mu olacak falan diyemiyorsun ama biraz daha hani onun ipucunu vermişlerdi yarış falan olacak diye. Çünkü ortalıkta öyle geziyordu, bilmiyorum. Aa, direkt e, videonun sonu diyelim abi. Daha fazla Treasure'la ilgili video istiyorsanız diyeceğim de her gün zaten artık bir şeyler gelecek. Treasure era'ya yavaş yavaş girmeye başladık zaten. <laughs> Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.